Biz sonsuzluk çağrısıyız, aşk ile düştük bu yola. Hak diye nefes alırız, adalet ektik dünyaya. Biz sonsuzluk çağrısıyız, aşk ile düştük bu yola. Hak diye nefes alırız, adalet ektik dünyaya. Yürürüz dağlar gibi sevdamızla sonsuza. La ilahe illallah, zikrimiz bizim, zikrimiz bizim. Yürürüz dağlar gibi sevdamızla sonsuza. İçeriz kana kana, şehadet bizim, şehadet bizim. Bir sevdaya düştük ki biz, secdeler nişanemiz. Geçitler yol vermese de vermesin biz dönmeyiz. Bir sevdaya düştük ki biz, secdeler nişanemiz. Geçitler yol vermese de vermesin biz dönmeyiz. Yürürüz dağlar gibi sevdamızla sonsuza. La ilahe illallah, zikrimiz bizim, zikrimiz bizim. Yürürüz dağlar gibi sevdamızla sonsuza. İçeriz kana kana, şehadet.
Bizim, şehadet bizim.
بسم الله الرحمن الرحيم. مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة. والله يضاعف لمن يشاء. والله واسع عليم. صدق الله العظيم.
Kıymetli meslektaşlarım, çok kıymetli hanımefendiler, beyefendiler, gerek il merkezinden Kur'an kurslarımız, Kur'an kurslarımızdaki öğrencilerimiz, yine çeşitli kadın kolları üyeleri STK'lardan, yine ilçelerimizden gelen Kur'an kurslarımız, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Böyle hayırlı bir hizmette emeklerinizden dolayı her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bu hizmet deprem bölgesinde yıkılan camilerimiz, yıkılan Kur'an kurslarımıza destek amaçlı olarak planlanmış olan bir kermestir. İnşallah bugün buradan elde edilen hasılatın tamamı deprem bölgemizdeki müftülüklerimize gönderilecek. Ve teâvenû alel birri ve takva ve la teâvenû alel ismi vel udvan. İyilikte, hayır işlerinde birbirinizle yarışın. Kötülükte ise birbirinizle yarışmayın, uzak durun. Bugün bu hayır işinde adeta birbirinize yarışır haldesiniz. Ben bütün masaları dolaştım. Gerçekten çok büyük bir emek verilmiş, çok büyük bir hazırlık yapılmış. Bu vesileyle her birinize ayrı ayrı en içten duygularımla teşekkür ediyorum.
Mutluluklar paylaştıkça çoğalır, acılar da paylaştıkça Azalır. Ülke olarak, millet olarak çok büyük bir felaketi yaşadık maalesef. Ben de o depremi deprem bölgesinde bizzat yaşamış bir kardeşiniz olarak söylüyorum. Belki adeta bir kıyamet sahnesi gibiydi yaşadıklarımız. Ama bu acının üstesinden birlik, beraberlik içerisinde dayanışarak geldik, gelmeye devam ediyoruz. Bugün burada Afyonkarahisar'da hanımlarımızın bir araya gelerek deprem bölgesindeki camilerimize, Kur'an kurslarımıza bu desteği vermesi çok anlamlı diye düşünüyorum. Bunun için ben başta İl Müftülüğümüze, değerli İl Müftümüz Lütfü İmamoğlu şahsında bütün personellerimize, hoca hanımlarımıza teşekkür ediyorum. Etkinliğimize, kermesimize destek veren sivil toplum kuruluşlarımıza, siyasi parti temsilcilerimize de, bütün Afyonkarahisar'da hanımlarımıza da şükranlarımı sunuyorum. Kermesiniz hayırlı, uğurlu olsun, bereketli olsun diyelim. Rabbim de bir daha böyle acılar bizlere yaşatmasın diyorum. Hepinize saygılarımı sunuyorum efendim. Teşekkür ederim.
Ya Rabbel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin. Bu hayır çarşımızı hayırlı ve mübarek eyle. Bu hayır çarşımıza maddi ve manevi katkıda bulunan bütün kardeşlerimizin sayını meşgul, zevkini mağfur, amellerini makbul, ticaretlerinden tebur sırrına mazhar eyle ya Rabbi. Hata ve kusurlarını affeyle, seyyiatlarını mağfiret eyle, amellerini makbul eyle, vücutlarına sağlık ve afiyet, gönüllerine sevgi ve şefkat, kazançlarına da bol bereketler ihsan eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin, şu güzide topluluğu sabikun bil hayrat, hayırda öncü olan kullarının zümresine ilhak eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin, yapmış olduğumuz duamızı İsmi Azam hürmetine, Arş-ı Âlâ hürmetine, alemlere rahmet olarak gönderilen Hazreti Muhammed Mustafa hürmetine, sana açılan eller hürmetine, sana bağlı gönüller hürmetine, seni anan diller hürmetine kabul eyle ya Rabbi, kabul eyle ya Rabbi, kabul eyle ya Rabbi.